Arkadaşlar bugün sizlerle yine Brawl Stars oynuyoruz. Arkadaşlar dün annem mega kutudan eş çıkartmıştı, yani şaka gibi. Ee, şimdi bakalım. Şimdi bunda başlıyoruz. Seçeceğim karakter. Hmm. Şöyle bakayım görevlere. Şu anda sorun var ama seviye olduğu için sorun var. Ben burada Louis'yi alırım. Neyse de Louis'yi alınmaz. Ama Leon var. Bu arada vermem. Bu da altın vermem. Oyun altına tabii. Gerçek altın olsaydı yani çok şanslıydım şu anda. Of, bu harita çok zor. Ah. Bu haritada kendi alanından çıkmak bile çok zor. Adamın alanına girmek imkansız. Zaten o ayrı bir şey de. Tam kendi alanımdan çıkmam çok büyük şans. Şöyle sıkalım. Ah. Au au au. N'Golo Kante. Ah tamam. Güzel. beş. yüzde beş hasar da iyidir. Ben şöyle sorularda bakacağım. Ben saldırı alacağım. Aga. Bir türlü hasar kazanamam. Hatta insan mı goblin mi ne bu? Nesin sen? Sen nesin olmak? Ben Sigma olmak. Ah çok hasar veriyorsun. Sen insan değilsin ha, biliyorsun değil mi? Ne olduğun hiç belli olmaz. Ben bununla suyun üstünden falan geçebiliyorum değil mi? Yok geçemiyorum. Ama uçuyorum. Brawl Stars'ın saçmalık seviyesi. Ah. Ah. Hayda hayda hayda. Geriye düştük ya. Öndeydik bayağı. Bayağı öndeydik hem de. Yani yüzde beş hasar bayağı oluyor değil mi? Ben öyle biliyorum yani matematik açıdan yüzde yüz, yüzde doksan beşten. Ya nasıl kaybedebiliriz ya? Adamlar çok iyiydi ama. Benim suçum değil ya. Bu takım arkadaşlarım da kötüydü. Hadi Edgar'ın Colette çok kötüydü yani.
Arkadaşlar bu arada edit yapmayı unutmayın. Edit gelecek haberiniz olsun. Bu arada yeni bir tane açtım. Şimdiden kasıldı baya. Onunla ilgili video gelmesini istiyorsanız lütfen yorumlara yazın. Bir dakika, ben birazdan geriye çıkacağım. İşime gelecek. Tamam. Şimdi doğunca benim şu Jalet'i atalım. Şuraya başka bir yere atayım. Sonra o kırılıyor mu jelibonlar tekte? E, güzelmiş. İşime gelir. Ben var ya böyle çok adam kestim ha. Geriye düştük, olmaz böyle. Bak bu böyle olmaz Yusufi. Ah. Ah. Dur, cam basmam gerek. Can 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 dol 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 dol. Tamam. Bu çerez bunlar öyle. Şimdi bunun özelliği neydi şu aksesuarın? Hiç fikrim yok. Ha, görünmez. Ama görebiliyoruz. Sen çok kötü bir görünmezsin biliyorsun değil mi? Oy, yüzde kaç hasar vuruyor acaba? Hasar vurur net. Çünkü hasar vermeden öldü. Tamam. Şimdi çok rahatız. Sıkıntı yok. Oyun kastı. Siz de gördünüz. Supercell bak, bu oyunun megabaytını mı düşürüyorsun? Gigabaytını mı düşürüyorsun? Neyi düşürüyorsun bilmiyorum ama düşüreceksin. Yapmak zorundasın şu anda. Bak ben bunu böyle düşürürüm. Abaley. Hayda. Bir hasar vursak da olur be. Beraberlik. Aa. Uzun zamandan beri berabere kalmamıştım. Siz kaldınız mı? Kaldıysanız yorumlara. Aa, jeton aldık. Yes. Bu arada bugün yine anneme kutu açtıracağım ha. Haberiniz olsun. E o zaman bunu es geçtim ben ya. Basitmiş bu. Tamam, şimdi tabii ki de bununla da R T ile oynayacağız. Bugün R T ile oynuyoruz. Video challenge.
Hadi. Bu arada arkadaşlar artık şu Rico'nun kostümü çıksın istiyorum ben. İki gün kaldı. Çok sıkıntı. Ah ah ölmeyeyim. Ölmesek de. Ha, hedef yok diyor. Hayda. Ha tamam. Ben maçın yıldızı olmaya çalışalım ya. Hadi bak. Gel gel. Bunlar her yerden gelir. Bunlar her yerden gelir. Tamam çerezdi, mayonezdi, obezdi. Tamam bunu da rahatlıkla geçtik. Abi bu oyun nasıl oynar? Yani hayattaki en şanslı en şanslı insan. Bir şey mi? Hadi bunu oynayalım. Bu arada Rita oynamayalı çok uzun zaman olmuştu be. Bu arada annem kutudan gerçekten karakter çıkardı. Hemen aşağıdan izleyebilirsiniz. Yorumlarda linkini bırakıyorum. Tara tara saçı tara. Kızarım sana. Yani artık bu yaptı ama çok toksiklik. Biz tam kazanırken adam böyle. Bak hadi böyle. Boş boş. Yani gel de kızma şimdi. Gel de kızma. Au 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 au. Kaybediyoruz arkadaşlar. Sakin be. Sakin sakin olamıyor. Ben böyle keserim seni. Oh hadi Piper. Her şeyimiz sana bağlı be. Ölme artık. Ölmezsen seviniriz. Aha canımızsın. Canımızsın. Can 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 can. Can can can. Can. Ah. Neyse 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 çok güzel çok güzel. Ne oluyor? Geri mi dönüyoruz? Yes. Tamam kaç kaç kaç. Ya bak. Orada öyle bir hamle yapmayacaksın be. Yani var ya full şeye dönüyoruz geriye. O da çok zor. Adam neden bizi kapattı laflarını? Eşek. Hadi be.
Ağlama. Video çekiyor. Şimdi arkadaşlar. Hazır mısınız? Oh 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 oh. Şimdi bak böyle bizi taşıyacak ultisiyle. Biliyorum. Nereden? Aa, Riti çıktı. Çok şanslı. Uy. Ben pro R T olmak. Sen noob R T olmak. Hey Buzz, benden uzak dur seni şapşal. Oh no Buzz. Yapma Buzz. Oh, ne oluyor? Ne oluyor? Oğlum bazen böyle hatalar veriyor da bu kadar yine vermiyordu. Bir kere vermişti. Hayda. Bakalım böyle hata verdi. Efendim? Ege video çekiyor. Hayır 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 hayır. Heh, tamam. Adamlar bir elmas alsa kazanıyorlar. Ne elmas alıyor? Aa, hiçbir şey göremiyorum şu anda. Hiçbir şey. Ah, koruyun beni. Şu an hiçbir şey görmüyorum. Hayır. Ben gideceğim mecbur. Yani az da olsa gördüğüm yerlerden gitmek en mantıklı şey. Arkadaşlar bakın, ben normalde bu turu alırdım. Bir daha olmasın lütfen ya. Ha.
Arkadaşlar. Ya orada nasıl mavi ekran verir ya? Aha yine aynı. Abi kafayı yiyeceğim. Oyun bak. Ben bilmiyorum ama. Arkadaşlar ben oyunu yasaklarım ya. Yasaklarım çok ben. Hadi. Aferin be. Alıyorsun. Abi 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 sorry. Arkadaşlar ne oluyor? Bunu bu arada bilerek yapmıyorum. Şu anda ben de çok mutsuzum. Şu anda masmavi bir yerden gidiyorum. Hiç düşman falan gözükmüyor ya. Adamların canı gözüküyor, kendileri gözükmüyor. Şey gibi. Ah, şu an net gözüküyorum değil mi? Bak böyle olmaz ama ha. Ne Dönersek düzeleceksin değil mi oyun? Yapma be. Knockout ortasında mı oluyor sadece? Bu arada böyle olursa ben devam edemem ve mega kutu geliyor. Mega kutu aç. Ha. Tamam bir dakika. Arkadaşlar annemin yanında son turu kazanalım bari.
Film seyredeceğiz bari.
Tamamdır. Bak son bir tane turu kazanayım şey olacak.
Ama senin için film arıyoruz bir saattir.
Tamam anne bitiyor. Bir dakika bir tur. Bir dakika falan sürüyor.
Ha, tamam o zaman.
Adamın proluğuna bağlı. Şu anda oyunum çok kötü. Ah, anne oyunun hatasına bakar mısın?
O ne öyle?
Hata.
Rüzgar Herobrine bozgun vermiyor.
Bilmiyorum Ege, bir dakika şu anda çok tehlikeli. Baksana oyuna ne oldu? Evet birinci turu kaybettik mavi ekranımızı. Böyle oldu. Bazen böyle oluyor da çok sıklıkla olmuyor.
Ah. Neyse, Edgar'la bir şansımız var. Ultimiz var çünkü. Şimdi bir dakika, suları da göremiyorum. Gel. Gel. Mavi ekran olsa da seni yeneceğim. Tamam, birinciyi yendik. Şimdi Colt'u çok iyi oynuyor da olabilir. Çok kötü oynuyor da olabilir. Evet, çok kötü oynadı. Kesinleşti. Oo, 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 kötü oynamıyor. Sadece az evvel dalga geçmiş oynuyor.
Dün o bitirdiğim dizi vardı ya, Ateş. İnanılmaz güzel şeyleri vardı. Hmm, bölümleri vardı.
Oh, easy. Oh. E, geliyoruz ya. Of, kaybettim.
Rüzgar bir şey diyeceğim. Hani o Herobrine var ya.
Bir dakika ben...
Onda ne yapacağız?
Of, bu turu kazanmam gerekiyordu. Senin için mega kutu açmaya çalışıyorum. Neyse. Bir dakika.